Araç park etmek sadece bayan sürücülerin değil, sürücülüğe henüz yeni alışanların da korkulu rüyasıdır. Ancak sürücülüğün her alanında olduğu gibi gerekli pratikler ve teknikler bilindiği takdirde işimiz kolaylaşacaktır. Araç park ederken nelere dikkat etmeli? Dikey parklarda aslında birçok sürücü zorlanmaz. Sadece dikkat edeceğimiz husus yan taraftaki araçla bir kapı açıklığı kadar mesafe bırakmaktır ki o araçlara zarar vermeyelim. Daha çok efor harcanılan ve zorlanılan park etme yöntemi ise iki araç arasına park etme yöntemidir. Şimdi iki araç arasına park etme yöntemine bir göz atalım. Aracımız iki araç arasındaki ön tarafta kalan aracın bagaj hizasına arka camımız hemen hemen hizalanacak. Daha sonra olduğumuz yerde tam tur olarak direksiyonu çevireceğiz ve bunu yaparken sinyal hizasıyla, öndeki aracın sinyal hizasıyla bizim dikiz aynamız hemen hemen hizalanacak. Tabii bunları yaparken arkayı kontrol etmek için aynaları, ön tarafa da göz ucuyla mutlaka bakıyoruz diğer objelere ve araçlara çarpmamak açısından. Bu noktaya geldikten sonra ters istikamete avuç e, içimize çevirirsek daha hakim oluruz. Tam tur atıyoruz. Araç olduğu yerde tam tur yapılırsa daha etkili bir direksiyon hareketi sağlamış olabiliriz. Daha sonra aracımızın diğer araçla olan mesafesini geriye dönerek kontrol ediyoruz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi park ettikten sonra oradan kolay çıkmayı sağlayacak mesafe bırakmak. İşte bu mesafeyi de bıraktıktan sonra park emniyetlerimizi alıyoruz. Park emniyetimiz el freni çekmek. Gene e, lastiklerimizi kaldırım hizasına doğru, ön tekerleklerimizi kaldırım hizasına doğru çevirmek park emniyeti olarak kabul edilebilir. Sonra aracımızın içerisine değerli eşyalarımızı, hırsızların dikkatini çekecek eşyaları bırakmıyoruz ve emniyetli bir şekilde aracımızı e, terk ediyoruz. Ancak bakın genel olarak park etmede kaldırımların mesafesi, yan taraftaki yolcu mahallinde oturan kişi birden kapıyı açtığı zaman sürtebilir. Bakın bu sakıncalı bir durum, buna da dikkat ediyoruz. Lastiklerimizin büyük düşmanıdır e, kaldırımlar. Park ederken onlara sürtmek, kaldırım üstüne çıkmak lastik ömrünü hemen hemen yarı yarıya azaltıyor. O bakımdan park ederken dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi de lastiklerimize az zarar vermeyi hesaplayarak park etmek. Fakat ne kadar biz bu teknikleri anlatırsak anlatalım, bunu bizzat deneyim, yaşamak çok daha etkili bir öğrenme metodu. Trafiğe kapalı bir alanda iki yumuşak duba arasına beş on kez bu işlemleri, anlattığım teknikleri kullanarak park etme işlemlerini yaşarsak daha iyi öğrenmiş oluruz. Ve bu iş bizim için bir kabus olmaktan çıkacak.